Değerli metaller, altın ve gümüşten bahsediyorum. Son yıllarda yatırımcısına en çok kazandıran yatırım araçları. Teknoloji temelli birçok sektörün en çok aranan değerli metalleri. Değerli metallerin yatırımcısına verdiği güç günden güne artıyor. Peki fiziki olarak bu araçlara nasıl ulaşabilirim? Kim satar? Ne kadar alabilirim? Kime güvenebilirim? İşte bu soruların artık bir cevabı var. Genç Metal Rafineri yılların verdiği değerli metal tecrübesiyle vatandaşlarımızın talebine ses verdi. Birikimlerimiz, tasarruflarımız ve yatırımlarımızı gerçek bir milli servete dönüştürmek adına değerli metallere en kolay erişimi sağlıyor. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, İstediğiniz miktarda orijinal ve sertifikalı ürünleri garantili ve sigortalı bir şekilde kapınıza kadar gönderiyor. Genç Metal Rafineri, değerli metallerin güvenilir adresi.